Merhaba arkadaşlar, güzel bir soru ile yine karşınızdayız. Geometri sorumuz. Evet, soruya geçecek olursak ne diyor bize? BAG doğrusal demiş. AC açıortay. Şuradaki kırmızı üçgenin şu dış açısının açıortayı aslında AC dediğimiz değil mi? BE DF'ye paralel. 8 yani X'e paralel demiş. Tamam, bunları da söyledik. İşte sayılar verildiği gibi olduğuna göre BEX kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada biz bunu dış açıortay kuralından yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ama ona girmeden yapacağız. Mesela burası A, burası B olsun. Ha, dış açıortay kuralını bir hatırlatalım. Neydi? A'nın tamamının oranı. A'nın A artı B'ye oranı işte. 6 kök 2'nin 9'a oranına eşitti. Buydu arkadaşlar. Ama biz buna girmeden yapacağız bu soruyu. Nasıl? Unutabiliriz, şaşırabiliriz. Mantığını anlatmak adına. Bakın arkadaşlar, D noktasından karşıya şöyle bir çizgi götürüyorum. Bu çizgi öyle bir çizgi ki bu kırmızı çizgi bu 9 yazan çizgiye paralel olsun diyorum. Bu sayede arkadaşlar bakın şurada bir Z açısı oluşmuş oluyor. Yani şuradaki nokta açısı buraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Z açısı sayesinde. Bakın şimdi burası nokta, burası da nokta değil mi? Demek ki şu üçgenler, şurada üçgen daha doğrusu şuradaki üçgen ikizkenar üçgendir. Yani şu kısım 6 kök 2 olduğu için burası da 6 kök 2 olarak yazabilirim. Bu ne işime yarayacak? Bakın şimdi şurada güzel bir üçgen çizeyim. Temel benzerlik kuralı. Arkadaşlar ben burayı şöyle yazsam 6 kök 2 9, burası A, burası B desem temel benzerlikten ne yazarız? A'nın A artı B oranı. Değil mi? A'nın A artı B oranı 6 kök 2'nin 9'a oranı eşittir. Bu değil mi? Aynı şey bakın burada şu üçgene bakın. Şu üçgeni böyle aldım buraya düz yaptım bunu. Bir de o üçgende göstereyim onu. A'nın A artı B oranı şuranın şuraya oranı eşittir. Tamam, buradan bu şekilde yaptık. Şimdi bunu bir de aşağıdaki üçgende göstereceğiz. Yani şu içini boyadığım üçgende de aynısını yapacağız. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Hemen yapıyorum. A'nın A artı B oranı 8'in x'e oranı eşittir. 8'in x'e oranı eşittir. Yani şu baştaki ile sondaki kısmı eşitliği içler dışlar yaparsak, yapalım içler dışlar. X çarpı 6 kök 2 eşittir. 8 çarpı 9'dan 72 yapacaktır. 6'ya böldüm, 6'ya böldüm. X çarpı kök 2 eşittir 12. Buradan arkadaşlar x eşittir 6 kök 2 gelir. Tamam, bu şekilde bunu yapmış oluruz. Sorumuzun cevabı arkadaşlar A şıkkıdır. Başka bir soruda yine görüşmek üzere diyoruz. Herkese bol şans.